Büyük hayallerin var ama harekete geçmek için kendinde o enerjiyi bulamıyor musun? Yaparım diyorsun ama her şeyi yarına erteliyorsun. Ne yazık ki o yarın hiç gelmiyor. Harika işler başarmak istiyorsun ama işe başlamak bile gözünde büyüyor. Bir kitap yazma fikri, fit bir vücut hayali ya da yeni bir dil öğrenme isteği. Ama bu hayallerin yerine sosyal medyada kaybolup gidiyor, dizi ya da video izleyerek zamanını tüketiyorsun. Peki neden böyle oluyor? Cevap basit. Tembel olduğun için değil, görevler gözüne çok büyük görünüyor. Beynin zor görevleri tehdit gibi algılayıp seni kolay ve keyifli şeylere yönlendiriyor. Ama güzel haber, bu durum değiştirilebilir. Tembellik senin karakterin değil, sadece bir alışkanlık ve alışkanlıkları değiştirmek senin elinde. Büyük hedefler gözüne çok büyük görünüyorsa bu tamamen normal. Para biriktirmek istiyorsun ama her şeyden vazgeçmek seni korkutuyor. Daha sağlıklı olmak istiyorsun ama her gün spor yapmak fikri bile yorucu geliyor. Bu umursamadığını göstermez. Beynin acıdan kaçmak ve rahatını korumak üzerine programlanmış durumda. Ama işte işin sırrı. Beynini kandırman mümkün. Şimdi tembellikten kurtulup hedeflerine yaklaşmanı sağlayacak 3 basit adımı paylaşıyorum. Adım 1. Parçalara böl ve kolaylaştır. Büyük görevler korkutucudur. Bu yüzden hedefini parçalayıp ufak adımlara dönüştür. Bir kitap yazmak istiyorsan 200 sayfa yazmayı değil, sadece bugün bir cümle yazmayı hedefle. Minik zaferler seni motive eder. Unutma, zirveye çıkmanın yolu teker teker atılan adımlardan geçer. Bir müzik aleti öğrenmek mi istiyorsun? Bir gün içinde tam bir şarkı çalman gerekmiyor. Bugün sadece bir akor öğren. Adım 2. Basit rutinler oluştur. Motivasyona ve iradeye güvenme. Onlar dalgalanır ama rutinler kalıcıdır. Her sabah spor yapacaksan, spor ayakkabılarını yataktan kalkar kalkmaz göreceğin bir yere koy. Bu, başlama eşikini düşürür. Rutinleri seni doğru yolda tutan destek tekerlekleri gibi düşün. Bugün başlayabileceğin minik bir rutin ne olabilir? Belki sabah kahveni içerken günlük plan yapma alışkanlığı ya da uyanır uyanmaz bir bardak su içmek gibi. Adım 3. 2 dakika kuralını uygula, en zor olanı başlamaktır. Bu yüzden kendine sadece 2 dakika sözü ver. Yalnızca 2 dakika yapacağım de. Bir sayfa kitap oku, odanın sadece bir köşesini düzenle. Başladıktan sonra devamı kolay gelir. Bu, bir topu yuvarlamak gibidir. Harekete geçtiğinde ivme kazanırsın. Bonus: kendini ödüllendir.
Her tamamladığın minik adım sonrasında kendine ufak ödüller ver. Sevdiğin bir şarkıyı dinle, kısa bir mola ver ya da kendine küçük bir jest yap. Bu, beynine bu sürecin keyifli olduğunu öğretir ve devam etme isteğini güçlendirir. Unutma, herkes küçük başlar. Hayran olduğun insanlar da aynı yoldan geçti. Mükemmel olman gerekmiyor. Tek yapman gereken şey başlamak ve küçük adımlarla ilerlemek. Hayallerini küçük bir kıvılcım gibi düşün. Her attığın adım o kıvılcımın alev almasını sağlar. Devam et ve küçük de olsa harekete geç. Çünkü hayallerin seni bekliyor. Ve unutma, mükemmel olman gerekmiyor, sürekli olman yeterli. Düzenli yapılan küçük eylemler büyük değişimleri getirir. Ama bunun şartı bugün harekete geçmek.